Hani hep diyordum ya, üç aylar girdiğinde Bismillah dedik, uzun zamandır hayal ettiğim bir Kur'an'la alakalı çalışmaya başladım. Bir çalışmam var böyle. Hem onun çalışma sebebiyle hem de dedik ki ya şöyle üç aylar berekettir, Ramazan gelecek. Sakin, suhuletle geçirelim. Ramazan sonrasında yine kaldığımız yerden devam ederek çalışmalarımıza hız kazandırırız düşüncesiyle böyle Ramazan'ı sakin geçirmekti hayalim. Elhamdülillah öyle yaptım. Hiçbir şeye, hiçbir tarihe ayak uydurmadım. Sakin sakin geçirdim. Bugün de o planladığım vaktin sonu bugün. Bayramda dedim bitsin şöyle neşesiyle. Sonra zaten çok işimiz var yapacak, yapmamız gereken çok işimiz var. Şimdi bugünden sonra artık Allah nasip ederse yine kaldığımız yerden devam cihetinden ama daha hızlı, daha güçlü bir şekilde İslam düşmanlarıyla, onların kirli zihniyetleriyle, çukur zihniyetleriyle mücadele etmeye, bu mücadeleyle onların batıllarını çürütmeye, Hazreti İbrahim Aleyhisselam misali İslam düşmanlarının putlarını kırmaya son gücümüzle devam edeceğiz Allah nasip ederse. Son iki senedir kendimi bugünlere sakladım aslında biraz. Yani üçte bir kapasiteyle çalıştım. Şimdi bundan sonra üçte üç kapasite yapacağım Allah nasip ederse. İkincisi, sevdiklerimize, dava arkadaşı bildiklerimize, aynı davayı tanışmasak da aynı davayı güttüğümüz insanlara dost diliyle, yıkmadan, incitmeden, eksikler tamamlansın, kötülükler düzelsin, iyi olan şeyler daha iyi olsun diye uyarılarımıza dost diliyle, yıkmadan, yaralamadan, incitmeden uyarılarımıza devam edeceğiz. Bu yeni dönemde artık daha aleni bir şekilde yapacağız. Üçüncüsü, bugüne kadar sustuğum, hizmetime, davama, vaazlarıma taş koyanlarla alakalı, kim olduklarına dair, nasıl taş koyduklarına dair, bugüne kadar sessiz kaldığımız oyunlarına, yüzümüze gülüp de arkamızdan çevirdikleri dolaplara sessiz kaldıklarımıza artık hiç sessiz kalmadan onlarla da mücadeleye yeni bir dönemde başlayacağımıza ve sadece kürsü vaazı değil, cami vaazı değil, bir hocanın camiye hapsedilmesine karşı olduğumuzu göstermek için, hocaları camiye hapsetmek isteyenlere rağmen bir hocanın tüm hayatın tüm alanına, hatta her alanına nüfuz etme yetkisine sahip olduğunu, bunu siyasetinden tutun ekonomisine, içtimai, sosyal neyi varsa İslam'ın karıştığı her yere bir hocanın karışabileceğini onların gözlerine gözlerine sokmak için yeni çalışmalarla, yeni sadece cami kürsüsünde değil artık yeni caminin dışındaki de çalışmalarımızla bu yeni bir proje olacak.
Tekrar onların canını biraz sıkmaya devam edeceğiz. Ramazan bitti, bayram da bitti. E yeter artık. Hac biliyorsunuz, hac ibadetinde hem tavaf yapmak var hem de şeytan taşlamak var. Hem tavaf yapacağız hem şeytan taşlayacağız. Bazen önce tavaf sonra şeytan taşlayacağız. Bazen önce şeytan taşlayacağız sonra tavaf yapacağız. Bazen Safa Merve arasında koşturacağız. İki rekat namaz kılacağız. Tekrar şeytan taşlayacağız. Bu iş böyle yürüyecek gidecek. Ne zamana kadar? Bu can bu bedende olduğu müddetçe. Allah bizi bu yoldan, bu uğurdan, bu davadan ayırmasın. İşte hocam ya sustun, konuşmadın, bilmem ne oldu, bir şey mi oldu, hasta mı oldun, usta mı oldun, biri bir şey mi dedi? Ya biri bir şey diyemez ki bana. Bana bugüne kadar kimse konuş dedi diye konuşmadım. Ki sus deyince susayım. Kimse bugüne kadar konuşturamadı ki beni. Konuş dedi diye konuşmadım ki sus deyince de susayım. Hayatımda öyle sus diyecek birini tanımıyorum. O yüzden evet bir devlet memuruyum. altı yüz elli yediye tabi derler ya, vardır aramızda devlet memuru. Evet, altı yüz elli yediye tabi bir devlet memuruyum ama memuriyetimden önce Allah'ın kulu Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Aleyhisselatü vesselam. Yani demek ki kulluğum memuriyetimden önce gelir. Kulluğuma ve hocalığıma dair söyleyeceğim şey memuriyetimden önce gelir. O yüzden tam gaz devam edeceğiz şimdi. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Açık anlatıyorum değil mi? Şimdi daha açık anlatacağım yarından sonra. Dedik ya, bayram bitti. Bayram bitti artık. İkindi namazı var. Son. Ondan sonra yeni projeler, yeni çalışmalarla. Nedir hocam yeni projeler? Güncel ve tarihsel olaylarımızı söyleyeyim size. Güncel ve tarihsel olaylarımızı, gelecek planlarımızı ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle harmanlayarak netice çıkartmak. Bunları ayetle, hadisle harmanlayacağız. Ki hangi sistemin, hangi zihnin, hangi ideolojinin İslam'a uygun olduğunu, hangi ideolojinin de İslam'a aykırı olduğunu ayet ve hadisle göstereceğiz. Belgeleriyle, bilgileriyle. Allah o gücü bize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hani hep diyordum ya, üç aylar girdiğinde Bismillah dedik, uzun zamandır hayal ettiğim bir Kur'an'la alakalı çalışmaya başladım. Bir çalışmam var böyle. Hem onun çalışma sebebiyle hem de dedik ki ya şöyle üç aylar berekettir, Ramazan gelecek. Sakin, suhuletle geçirelim.
Ramazan sonrasında yine kaldığımız yerden devam ederek çalışmalarımıza hız kazandırırız düşüncesiyle böyle Ramazan'ı sakin geçirmekti hayalim. Elhamdülillah öyle yaptım. Hiçbir şeye, hiçbir tarihe ayak uydurmadım. Sakin sakin geçirdim. Bugün de o planladığım vaktin sonu bugün. Bayramda dedim bitsin şöyle neşesiyle. Sonra zaten çok işimiz var yapacak, yapmamız gereken çok işimiz var. Şimdi bugünden sonra artık Allah nasip ederse yine kaldığımız yerden devam cihetinden ama daha hızlı, daha güçlü bir şekilde İslam düşmanlarıyla, onların kirli zihniyetleriyle, çukur zihniyetleriyle mücadele etmeye, bu mücadeleyle onların batıllarını çürütmeye, Hazreti İbrahim Aleyhisselam misali İslam düşmanlarının putlarını kırmaya son gücümüzle devam edeceğiz Allah nasip ederse. Son iki senedir kendimi bugünlere sakladım aslında biraz. Yani üçte bir kapasiteyle çalıştım. Şimdi bundan sonra üçte üç kapasite yapacağım Allah nasip ederse. İkincisi, sevdiklerimize, dava arkadaşı bildiklerimize, aynı davayı tanışmasak da aynı davayı güttüğümüz insanlara dost diliyle, yıkmadan, incitmeden, eksikler tamamlansın, kötülükler düzelsin, iyi olan şeyler daha iyi olsun diye uyarılarımıza dost diliyle, yıkmadan, yaralamadan, incitmeden uyarılarımıza devam edeceğiz. Bu yeni dönemde artık daha aleni bir şekilde yapacağız. Üçüncüsü, bugüne kadar sustuğum, hizmetime, davama, vaazlarıma taş koyanlarla alakalı, kim olduklarına dair, nasıl taş koyduklarına dair, bugüne kadar sessiz kaldığımız oyunlarına, yüzümüze gülüp de arkamızdan çevirdikleri dolaplara sessiz kaldıklarımıza artık hiç sessiz kalmadan onlarla da mücadeleye yeni bir dönemde başlayacağımıza ve sadece kürsü vaazı değil, cami vaazı değil, bir hocanın camiye hapsedilmesine karşı olduğumuzu göstermek için, hocaları camiye hapsetmek isteyenlere rağmen bir hocanın tüm hayatın tüm alanına, hatta her alanına nüfuz etme yetkisine sahip olduğunu, bunu siyasetinden tutun ekonomisine, içtimai, sosyal neyi varsa İslam'ın karıştığı her yere bir hocanın karışabileceğini onların gözlerine gözlerine sokmak için yeni çalışmalarla, yeni sadece cami kürsüsünde değil artık yeni caminin dışındaki de çalışmalarımızla bu yeni bir proje olacak.
Tekrar onların canını biraz sıkmaya devam edeceğiz. Ramazan bitti, bayram da bitti. E yeter artık. Hac biliyorsunuz, hac ibadetinde hem tavaf yapmak var hem de şeytan taşlamak var. Hem tavaf yapacağız hem şeytan taşlayacağız. Bazen önce tavaf sonra şeytan taşlayacağız. Bazen önce şeytan taşlayacağız sonra tavaf yapacağız. Bazen Safa Merve arasında koşturacağız. İki rekat namaz kılacağız. Tekrar şeytan taşlayacağız. Bu iş böyle yürüyecek gidecek. Ne zamana kadar? Bu can bu bedende olduğu müddetçe. Allah bizi bu yoldan, bu uğurdan, bu davadan ayırmasın. İşte hocam ya sustun, konuşmadın, bilmem ne oldu, bir şey mi oldu, hasta mı oldun, usta mı oldun, biri bir şey mi dedi? Ya biri bir şey diyemez ki bana. Bana bugüne kadar kimse konuş dedi diye konuşmadım. Ki sus deyince susayım. Kimse bugüne kadar konuşturamadı ki beni. Konuş dedi diye konuşmadım ki sus deyince de susayım. Hayatımda öyle sus diyecek birini tanımıyorum. O yüzden evet bir devlet memuruyum. altı yüz elli yediye tabi derler ya, vardır aramızda devlet memuru. Evet, altı yüz elli yediye tabi bir devlet memuruyum ama memuriyetimden önce Allah'ın kulu Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Aleyhisselatü vesselam. Yani demek ki kulluğum memuriyetimden önce gelir. Kulluğuma ve hocalığıma dair söyleyeceğim şey memuriyetimden önce gelir. O yüzden tam gaz devam edeceğiz şimdi. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Açık anlatıyorum değil mi? Şimdi daha açık anlatacağım yarından sonra. Dedik ya, bayram bitti. Bayram bitti artık. İkindi namazı var. Son. Ondan sonra yeni projeler, yeni çalışmalarla. Nedir hocam yeni projeler? Güncel ve tarihsel olaylarımızı söyleyeyim size. Güncel ve tarihsel olaylarımızı, gelecek planlarımızı ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle harmanlayarak netice çıkartmak. Bunları ayetle, hadisle harmanlayacağız. Ki hangi sistemin, hangi zihnin, hangi ideolojinin İslam'a uygun olduğunu, hangi ideolojinin de İslam'a aykırı olduğunu ayet ve hadisle göstereceğiz. Belgeleriyle, bilgileriyle. Allah o gücü bize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.